Herkese merhaba. Emanet dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Emanet dizisinde Seher ve Yaman yüzleşmesi adım adım gerçekleşecek mi? Ziya'nın Yaman'ı ipuçlarına yönlendirirken artık tüm gerçekler gün yüzüne çıkıyor mu? Yaman Seher'le konuşacak mı? Seher'le Yaman artık eskisi gibi olsun, güzel günler görmek istiyoruz diyorsanız like atın, sayımızı görelim. Şimdi detaylara geçelim. Seher ve Yaman yüzleşmesi adım adım yaklaşıyor. Ziya'nın Yaman'ı ipuçlarına yönlendirirken tüm gerçekler gün yüzüne çıkıyor. Yaman Seher'le konuşuyor. Seher'in bitmek bilmez kötü davranışları artık Yaman'ın da sabrını taşırdı. Yaman bir noktaya kadar Seher'e tahammül etmişti. Ancak Seher'in bu davranışları Yusuf'u da etkilemeye başlayınca Yaman tepkisini ortaya koydu. Seher Yaman'ın bu davranışını üste çıkmak olarak düşünecek. Ancak çok yakında yaşanacak yüzleşme Yaman'ın nedenli haklı olduğunu öne sürecek. Evet, Yaman yalan söyledi. Ablanı ben öldürdüm dedi. Ancak Seher hiç sorgulamadan, araştırmadan hemen buna inandı. Hatta Yaman'ı öldürmeye dahi kalktı. Yaman ne kadar suçluysa bu olaylarda Seher de yaptıklarıyla bir o kadar suçlu hale gel- geldi. Gelecek bölümlerde bizi büyük buhranlar, pişmanlıklar bekliyor. Diğer taraftan Ali dediğimiz gibi Duygu'nun işine karışıyor. Duygu her ne kadar en başta Ali'yi istemese de düşünceleri değişecek. Ali Duygu'nun kardeşini bulup o bataklıktan çıkaracak ve Duygu'nun kalbini de fethetmiş olacak. Bakalım daha nasıl güzel sahneler bizleri bekliyor olacak. Sizler de fikirlerinizi yorumlarda yazarsanız sevinirim. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşçakalın.